Uzun, zorlu ve soğuk bir yürüyüş, güçlü bir efor sarf etmek demek. Ekip enerjisini toplamak için mola veriyor.
Genelde ilk inişi yaptıktan sonra mağaranın coğrafi yapısına bağlı olarak 40 metre sonrasında yüzey ekibiyle iletişimimiz tamamen kesiliyor. Bu yüzden ekibimizin rotasına çok iyi çalışmış olması ve ilerleme noktasında disipline sahip olması gerekiyor.
Ay, çok titreme geldi. Bana da.
Mağaranın içi soğuk olduğu için ve su çok daha soğuk olduğu için gereğinden fazla dinlenme hipotermi geçirmemize sebep olabilir.
Kısa bir molanın ardından takımımız hız kesmemek için mağara içerisindeki ilerleyişlerine devam etmeli.